Yes, merhaba arkadaşlar. Bugün ruj süreceğim. Ay, gloss süreceğim. Böyle işte çok güzel bir rengi var, görüyorsunuz. Mükemmel bir renk. Aynen, aynen çok güzel. Kusura bakmayın, birazcık şey, ellerimi fazla oynatıyorum. Şimdi rujuma süreceğim. Çok korkuyorum. <laughs> Biraz taşırıyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor? Güzel oluyor baya baya. Çilek gibi tadı var. Mükemmel gerçekten. Bir kez daha sürüyorum hadi. Hayır. Yani arkadaşlar, biraz elim kayıyor. Siz kusuruma bakmayın. Kesinlikle bakmayın. Hadi tekrar bir sürelim. Evet. <laughs> Bunlar olmasa güzeldi bence.